Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fakat ne zaman ki gerçekten müjdeci geldi, gömleği Yakub'un yüzüne koydu, hemen gözü açıldı. Ben size demedim mi, ben Allah'tan sizin bilmediklerinizi bilirim dedi. Dediler ki: ey babamız, bizim için Allah'a istiğfar eyle. Biz gerçekten büyük günah işlemiştik. Dedi ki: sizin için Rabbimden ileride bağışlanma dileyeceğim. Şüphesiz O çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Ne zaman ki onlar Yusuf'un yanına vardılar, işte o zaman Yusuf anasını ve babasını kucakladı, yanına aldı ve buyurun Allah'ın dilemesiyle güven içinde Mısır'a girin dedi. Anasıyla babasını yüksek bir taht üzerine oturttu ve hepsi birden Yusuf için secdeye kapandılar. Bunun üzerine Yusuf dedi ki: işte bu durum o rüyamın çıkmasıdır. Gerçekten Rabbim onu hak rüya kıldı. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra beni zindandan çıkarmakla ve sizi çölden getirmekle Rabbim bana hakikaten ihsan buyurdu. Doğrusu Rabbim dilediğine lütfunu ihsan eder. Şüphesiz O her şeyi bilir, hüküm ve hikmet sahibidir. Ey Rabbim, sen bana dünya mülkünden nasip verdin ve bana rüyaların tabirinden bir ilim öğrettin. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Rabbim, benim velim sensin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni salih kulların arasına kat. İşte bu sana vahiy ile bildirdiğimiz gayb haberlerindendir. Yoksa onlar yapacaklarına karar verip mekir oyun yaparlarken sen yanlarında değildin. Sen ne kadar şiddetle arzulasan da insanların çoğu iman edecek değildir.